Oğlum bayağı aşağıda ya.
Ve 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 evet efendim, yine Maçka Parkı'ndayız. Yine çok güzel yoğun bir antrenmanımız var. Hemen antrenmanımızı anlatayım. otuz dakikalık time cap'imiz var. Üçer kişilik takımlar halindeyiz. Bir kişi, takımdaki bir kişi sürekli koşuyor. Diğer iki kişi kalan hareketleri yapıyor. Hareketler de şunlar. beş yüz tane double under, yani beş yüz tane çift ip atlıyoruz. Şayet atlayamıyorsak tek de atlayabiliriz. dört yüz tane air squat, squat'ımızı yapıyoruz. üç yüz tane push up, iki yüz tane lunge, yüz tane de burpee'miz var. Bunları yaparken bir kişi sürekli koşuyor ve geliyor. Bu kadar antrenman. Girişte ve çıkışta takım koşusu var. Maçka Parkı'ndayız. Her hafta cumartesi saat sekizde, sabah saat sekizde buradayız. Görüşürüz. Bye bye. Aşağı doğru yap.
Aha geldi diyorum.
Gel.
Koşuya geldim.
Oturduk squat'a. on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Sarılıyoruz sanıyorum.
Ya evet.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Konsantre koydum.
Önce bir takım koşusu yaparız. Üçlü takımlar halinde. Sonra geldik. İki kişi ip atlamaya başlıyor. Ya da air squat'a geçebilir diğeri. İki kişi aynı anda zor olabilir belki iplerden dolayı.
Ha. Evet.
Eritebiliriz yani. Kimse beklemeyecek. Bekleyen takım kaybeder yani.
Under başlar.
Double under'ı gösteriyorum.
Double under bir şey yapar. Koşar falan.
Böyle
Gösterelim. Bir tane göster. Boyu kısa bana şu an. Boyu bana kısa. Tek atlayabilirsiniz.
Hayır atlayın.
Şöyle atlayabilirsiniz.
Hocam buraları kestik kestik.
Kestik.
Buralar yok.
Şöyle atlayayım.
Air squat'ı gösteriyorum. Kalça geriye doğru gitti. Kalça dizin altına indi. Yeterli.
Açıyor buralar.
Yukarı doğru tam kalkıyoruz. Şu yok yani.
Biraz hızlı.
Aa, aynı ben.
Sonra push up var. Plank pozisyondayız.
Çok kaç taneydi ya?
Dirsekler yana değil, arkaya doğru. Bastı göğüs geldi. Şu da geçerli. Şu da geçerli.
Yatarak da olabilir.
Lunge'ımız var. Dizler dışarı bakıyor. Şu yok.
Özellikle bana.
Sonra da burpee var.
Yattı. Kalk.
Hocam ne kadar da istekli göstermişiz ya.
Yattı. Kalk. Ya da şu da olur, up down da olur.
Siz Burpee'de bir taktik göstermiştiniz. Çok daha az performans sağladık ama unuttum gitti.
Burpee taktiği. Öne doğru atmayın hiçbir zaman. Önce squat'a oturup
Ayakları geri.
ayaklar kaydı, göğüs kalktı, geldi. Evet, Maçka Parkı'ndayız. Cumartesi günü. Haftalardır geliyoruz. Yine geldik. Kosova'dan misafirlerimiz var. Koşumuz... Sen neredeydin hala?
Kerkük.
Kerkük. Mısır, Kerkük. Hepsi kardeşimiz.
Ben Bulgaristan.
Bulgar göçmenleri de var burada.
Aynen.
Memleket?
Bitlis.
Bartın.
beş, dört, üç, iki, bir. Herkes koşuyor şu an.
Hocam kamerayla gitti.
Büyük bir sıkıntı var bu grupta.
Hüseyin Bolt geliyor.
Kurguda halledeceğim aşkım ben onu. Bir kişi devam ediyor. Diğerleri başlıyor.
Hayır. Ben başlıyorum.
Devam et hala.
Aranızdan birini harcadınız. Kim koştu sizden? Onur mu?
Evet.
Onur, onlar nerede?
Neredeler?
Vay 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 vay. Tolgaz Pancakes.
Yes.
Just do it.
Heh! Konsantrasyonum bozuk.
İp bozuk ip.
İp bozuk.
Sarıyer'in gururu. Kosovalı gelin burada.
Öldü artık.
Kerkük'ten ala.
yüz tane yaparsan yeter.
Son yüz. Şimdi ne yapacağız?
Fırfır yok değil mi Murat?
Air squat değil mi?
Hı hı.
Hala sen squat'a geç.
Yine bulaşık geline kaldı. Yarım saate çok rahat biter. Tolgaz Pancakes gitti. Woo, geldi.
Kaçtaydın sen? yüz yirmi dört tane yaptın.
Hülya onlar nerede?
Onlar yok.
<laughs> Bu...
Bu hafta Onur'la güçlerimizi ayırmaya karar verdik. Çünkü onlar yine hoşumuza gelecekler.
Yine onlar dedi.
Ben squat'a başladım.
beş, okey. Hocam buraları kes abi.
Türkiye'de bir il olduğunu iddia ediyor Bartın.
Turistik bölgeleriyle beraber hepinizi deniz kenarı antrenmanlarına davet ediyorum.
Ne var mesela etrafında bildiğimiz bir şehir?
Amasra herkesin bildiği.
Tamam.
E, İnkumu var. Daha yerel.
Ben yüz yirmideyim.
E, yeter zaten Amasra'nın olması.
Kaç oldu?
on sekiz galiba. Şu an Survivor'da gibi hissediyorum kendimi.
Neredeler? Bravo.
Bizden mi devam?
Bunun altına Karadeniz müziği ekleyeyim ben. Takıma bak be.
Evet sevgili izleyenler, bu hafta yine Maçka'dayız. Geçen hafta bildiğiniz üzere Onur'la bize kumpas kurdular. Bu hafta Onur'la yollarımızı ayırdık. Bilmiyorum bu hafta bakalım Maçka'da neler olacak.
Kaç oldu?
iki yüz on beş.
iki yüz on beş ney?
Toplam şey push yapacağım.
Push. Vay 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 vay. Push up nedir? Nasıl yapılır?
Ya da yapılmaz.
Yattın. Kalktın.
Benden ne var istiyorsun?
Ben mi koşuyorum? Aynen.
Kim koşuyor? Biri koşuyor. Tol.
altmış beş push up oldu. Sen push up mı yapacaksın? Yok. Sen push up yapacaksın.
on tane kaldı şu an.
Hadi yap o zaman. Tamam, altmış beş push up. altmış beş push up. Sen şey yapacaksın.
Ne dinlendin be?
Ne Lunge yapacağım, lunge.
Tamam, lunch'a geçelim ben.
Tamam, ben gidiyorum.
<laughs> İyi dinlendin.
Hocam bu biraz acımasız olmuş galiba ya.
Hocam gidiyorsun. Tam push up yapayım. Yoksa yarım yapacağım.
Maçka'dayız yine. Maçka'da buluştuk. Yine yoğun bir antrenmanımız var. Hopluyoruz, zıplıyoruz, squat yapıyoruz, lunge yapıyoruz, push up yapıyoruz, burpee yapıyoruz. Sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Tolga'nın pankeklerinden yiyoruz. Fit and Love'ın e, güzel atıştırmalıklarından yiyoruz. Çayımız var, kahvemiz var. Cumartesi günü saat sekizde buradayız Wolf Haven olarak. Görüşürüz. Bye bye.
Emre koş.
yüz elli mi kaldı?
Tolga gölgelerle beraber iki iki sayıyorum.
Hadi az bir dakika. altmış dur bir Murat. Dur lan.
Hadi video geliyor.
Hadi.
Kamera geliyor.
Kamera geldi.
Tamam yetmiş. yetmiş tamam yetmiş. Ayrı ayrı sayıyorum.
üç, iki, bir, başladın. Nasıldı?
Harika hocam. Hiçbir şey olmamış gibiyim şu an.
Burada kim var? Kimmiş o? <laughs> Murat sen fırfır yapma.
Oley! Aferin aferin. Virajı alamıyordun. Evet. Birinci ekip iki. Bravo.
Kimsesiz sporcularımıza yardım kampanyası.
Aynen.
Kermesimize hoş geldiniz. Kimsesiz sporculara yardım kampanyası da
Double under Ali derler bana.
Double Under derler. Burada pankekimiz var. Burada üzümlü kekimiz var. Brownie'miz var, yumurtamız var, galetamız var. Burada bir enerji topumuz var, leblebili şeyli, tahinli pekmezli deneyeceğiz şimdi onu.
Tabii.
Çayımız var, kahvemiz var.
Daha olsun.
Çıkın çıkın gelin.
Leblebi.
Ee, Çorum, Çorum, Çorum leblebi. Şunu dene şunu.
Evet efendim, antrenmanımız bu şekildeydi. otuz dakikalık bir süremiz vardı. beş yüz tane double under, dört yüz tane air squat, üç yüz tane push up, iki yüz tane lunge, yüz tane de burpee'miz vardı. Takım halinde yaptık bunları. Bir kişi sürekli koştu. Girişte ve çıkışta takım koşusu yaptık. Üçer kişiydik. Haftaya yine buradayız. Her an her yerde olabiliriz. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Bye bye.